Ve vehebna lehu İshak ve Yakub kullen hedeyna. Biz hepsine bunu, e, hepsini hediye ettik. Tabi burada Allah Tebareke ve Teala İbrahim Aleyhisselam'la beraber on sekiz tane peygamberi zikrediyor. Ve bunlardan başlıyor. Ve vehebna lehu İshak ve Yakub kullun hedeyna. Biz bunları hepsini hidayet ettik. Yani hidayet Allah'ın elinde diyoruz ya, işte Allah bunları hidayet etti. Onlar sıradan insanlar değil, seçme insanlardır. Allah bunları hidayet etti. Seçkin kullardır bunlar. Peygamberlerdir bunlar. Toplumlarına sadece tevhidi anlatmak için gönderildi. Çünkü şirk var. Kullen hedeyna ve Nuhan hedeyna min kabl. Ve aynı zamanda Nuh'u daha önce hidayet ettik biliyorsunuz. dokuz yüz elli sene kavmine ya kavmi ibudullah, ya kavmi ibudullah, ey kavmim yalnız yegane Allah'a tapın, Allah'a ibadet edin. Bu putları fayda vermez çağırdı. Öz oğlu Kenan ona iman etmedi ve helak oldu tufanla beraber. Kenan ya ebetirkem ya buneyye erkem ma'na ve la tekun ma'al gârikin dedi ya. Ey yavrum, ey yavrum gel bizimle beraber bir. Helak olanlardan olma dediği zaman dedi ki seavi ila cebelin ya'simuni minel ma. Şu ben dağa çıkacağım, dalgalar buraya kadar gelmez. Sen deli misin babacığım diyordu. Nasıl dalga bu dağa kadar çıkacak? Sana inanmıyorum dedi. Ve tabii ki dalgalar dağları aşarak onu helak etti. Kâle Rabbi inne ibni min ehli. Ondan sonra dua etti Nuh Aleyhisselam. Hemen Allah Tebareke ve Teala onu tenkit ediyor. Ya Nuh innehu leyse min ehlik. Bu senin ehlinden değildir ya Nuh. Niçin ya Rabbi? Çünkü innehu amelun gayru salih. Yani salih amel üzerine değildir bu adam. Kafir gitti. İşte ve hedeyna ve Nuhan hedeyna min kabl ve min zürriyeti, zürriyetinden de Davud ve Süleyman ve Eyyub ve Yusuf. Bunlar hepsi ihsanla ibadet eden kimselerdir. Hepsi. Bak ve Yusuf ve Musa ve Harun ve kezalike neczil muhsinin Allah diyor. Ve kezalike neczil muhsinin. Biz bu muhsin olan peygamberlerimizi nedir? Yüczihim, mükafatlandıracağız Allah diyor. Çünkü bunlar ihsanla ibadet ediyorlardı. El muhsinin, muhsin demek ihsanla ibadet eden. Peki ihsan nedir hocam? İhsan, kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem, en ta'budullaha keenneke terâh fe in lem tekun terâhu fe innehu yarak. Öyle ibadet et ki Allah'ı görüyormuşçasına kulluk et. Yani Allahu Ekber, benim Rabbim beni görüyor. Ya Allah. Böyle değil.
Bugün Fenerbahçe Galatasaray kaç kaç değil. Allahu Ekber. Önüne bakacaksın. Secde yerine. Bazıları böyle. Hayır. Secde. Allahu Ekber. Benim Rabbim şu an beni görüyor. İnne rabbeke bil mirsad. Bunun bilincinde olacaksın. Bu ihsandır. Ki fe illem tekun terah, sen onu göremezsin elbette ama bil ki Allah seni görüyor. Allah zifiri karanlığın, simsiyah karıncanın siyah taşının üzerinde sesini ve yürümesini Allah görür ve duyar ve işitir. Ve kezalike neczil muhsinin. Demek ki bunlar her biri muhsin insanlardır. Ve biliyorsunuz e, İbrahim Aleyhisselam